Ankara Savaşı, Timur ve Yıldırım Beyazıt'ın karşılaşması. Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt İstanbul'u kuşatmış, Avrupa'ya doğru hızla ilerlemekteydi. Bu sırada doğuda büyük bir imparatorluğun başında bulunan Timur, kendi hüküm sürdüğü bölgelerde güç kazanıyor ve etkisini her geçen gün artırıyordu. İki hükümdarın yolları Anadolu topraklarında kesişti. Timur, Anadolu'daki beyliklerle yakın ilişkiler kurmuş, Osmanlı'nın topraklarına adım atmıştı. Yıldırım Beyazıt ise bu durumu tehdit olarak görmüş ve Timur'la açık bir çatışmaya girmeye karar vermişti. 1402 yılının yazında iki büyük ordu Ankara yakınlarında karşı karşıya geldi. Bu savaş sadece iki hükümdarın değil, aynı zamanda iki farklı siyasi anlayışın da mücadelesiydi. Savaş başladığında Timur'un ordusu hem sayı hem de strateji bakımından daha avantajlıydı. Ayrıca Osmanlı ordusundaki bazı Anadolu beyleri savaş esnasında taraf değiştirerek Timur'a destek verdi. Bu durum Osmanlı saflarında büyük bir çözülmeye yol açtı. Yıldırım Beyazıt büyük bir cesaretle savaşmasına rağmen ordusu dağıldı ve kendisi savaş meydanında esir düştü. Timur, Yıldırım'ı esir alarak yanına aldı ve onu yanında çeşitli bölgelere götürdü. Bazı anlatımlara göre Yıldırım'a saygılı davrandı, bazılarına göre ise ağır hakaretlerde bulundu. Yıldırım Beyazıt bu esaretin ağırlığını kaldıramadı ve kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Bu savaşın ardından Osmanlı Devleti büyük bir dağılma sürecine girdi. Fetret Devri adı verilen bu dönemde Yıldırım'ın oğulları arasında taht kavgası başladı. Osmanlı'nın yükselişi geçici olarak durdu. Ancak yıllar sonra Yıldırım'ın oğlu Mehmet tahtı ele geçirerek devleti yeniden birleştirdi. Osmanlı toparlandı ve yeniden yükselişe geçti. Ankara Savaşı hem Osmanlı hem de Timur İmparatorluğu için önemli bir dönüm noktasıydı. Yıldırım Beyazıt esir düştü. Timur galip geldi ama Anadolu'da kalıcı olamadı. Bu savaş Türk tarihinde unutulmaz bir iz bıraktı.